Hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir gün boyunca bebek bakma videosu çekeceğim.
Ya bu da
O bebeğimiz de Seyit, gel bakalım. Adı Seyit, soyadı Çiçek. <laughs> İşte böyle çok yaramaz bir bebek arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey yapayım. Ya yapma.
Ya ya boş ver. Yok yok boş ver ya ona.
<laughs> Baksana ne tripler atıyor. Tamam gel gel. Özür dilerim.
Abi.
Gel özür dilerim. Ah yap hadi.
Ya ona boş ver.
Bu video kışkırtma gibi oluyor. Ama değil. Gel gel yapalım. Bak bunu böyle yapalım. Yok bu böyleymiş. Bu bunu nereye koyalım sessiz? Bunu buraya Tamam.
Şuraya koyalım. Şuraya oraya.
En çok kendi adını Sesit diyor. Bana Fafa diyor.
Ama böyle olmuyor.
Olmuyor ama aa, sen şey silah yapıyorsun. Anladım. Sen, gel ben, ben sana çok güzel bir silah yapayım. Gel.
Tamam.
Tamam. Öncelikle bunlar böyle kalsın. Şunu bir çıkartalım. Evet arkadaşlar, yaramaz çocuğa yani sesli de bir şeyler soracağım. Sorular soracağım. Seyit, babayı mı seviyorsun anneyi mi?
Babayı, anne.
Ama bir tane bir tanesini söyle ama.
Babacı, anneyi.
Ya bir tane deyince bile herkesi sayıyorsun öyle. Buradan aşağı kadar, bizim eve kadar. Burası bu arada Seyitlerin evi. Yaramaz. Zayıf. Benim gibi. <laughs> Gizlice bana diyor ki köpek.
Bak.
Köpek diyor arkadaşlar.
Baba, baba, baba.
Kendi hayal gücü var. Köpek diyor. Bir arada hani kırmızı başlıkta kızın işte pis ku, ku, içine bir tane kurt var ya, ona da Seyit diyor ki pis kurt. <laughs> Arkasında köpek varmış.
Sana burada ne işin var köpek? Aa, kaç, kaç sen. Aşkar. Aşkar. Aşkar.
Asker!
Aşkar.
Asker!
Aşkar.
Asker diyor.
Aşkar.
Asker!
Aşkar.
Asker!
Aş.
Tamam Seyit, başım şişti.
Aş.
Aşkım.
<laughs> Demiştim yani. Çok yaramaz biri.
Hadi bir yapar fafa.
Ne?
Yok köpek o. Sana bir kabla bayramı yiyor.
Diyor ki arkadaşlar köpek bizi havlar.
Aşkım.
Anlamadım birkaç kısmını çünkü çok karışık bir şeyler söylüyor.
Aşkım.
Çok saçma.
Aşkım.
Çocuğun hayal gücü farklı ve çok saçma.
Aşkım. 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 Aşkım.
Arkadaşlar şimdi Seyit'le bir şey yapacağım. Bu kışkırtma gibi bir şey olacak herhalde.
Bak yapmaya çekiyorum bak.
Arkadaşlar Seyit diğer tarafa kaçtı. Şimdi onu korkutacağız. Şimdi şuraya geçeceğim.
Elim kop.
Ödüm kopmuş. Hayır.
Biraz yakımı.
Hadi tamam abi.
Şimdi ben ben de yoruldum, çok yoruldum.
Yorulmuş arkadaşlar.
Yanıma gelmem.
Ay kamerayı öyle yapma.
Ya yanımdan çek.
Ay.
Çek.
Oo, kameraman düştü.
Diyorum. Bak yanımdan çek.
Arkadaşlar benim gibi arkadaşlar benim gibi arkadaşlar çok şikayetçi.
Çek. Yanımdan çek çek.
Ben de kameramanı hep şikayet ediyorum.
Yanımda çekil bak. Çekitini tutayım bak.
Size söylemiştim arkadaşlar.
Ya benim yanımdan gel.
İlerleyen zamanlarda daha da kuduracak. Alın işte. Kudurdu. En kuduruk hali arkadaşlar böyle.
Ya git ya oraya git.
Ay daha görmediniz en kuduruk.
Oraya git.
Abla. Ay kameraman.
Oraya git.
Kameraman. Git git.
Oraya git.
Kameraman git.
Oraya git.
Nereye gittin?
Orada otur. Ben oraya dinin. Ben onu bu hala bir yere yapmışım.
Hı? İkinci kameraman bu, bu, bu arada burada değil arkadaşlar.
Bu altına bir bir te saklambaç, bir koşmada, bir tablet, bir şey oyunu, bir minder, bir soba.
Şu anda arkadaşlar eşyaları, oyunları saydı. Böyle bu mu dersin, sonra bu mu dersin, sonra tablet mi dersin, kamera mı dersin, bilmem ne mi dersin, başka neler mi dersin. Sonra silah, tamam her şeyi söyledi. Her şey değil de bazı şeyleri söyledi. Seyit, gel beraber biraz arabalar oynayalım mı?
Tamam ben bana senin sandık koymuş.
Her küçük şeyleri bana bırakıyor. Her büyük şeyleri kendine alıyor.
Çok kaşamazsınız.
Evet.
Neden vermiyorsun papa?
Hayır. Ay. Baksanıza arkadaşlar ne oldu, cimcikledi. Bakın. Acıtıyor çok. Bir kere de bir kere de arkadaşlar böyle hemen ben burada tabletle oyun oynuyordum arkadaşlar. Hemen bir geldi böyle yaptı. Çok yaramazlığı zaten buradan belli arkadaşlar. Ay.
Ben de arabamı koydum. Sen arabamı
Arkadaşlar
al sana.
ne oldu?
Bak senin gibi de benim kolum acıdı.
E, benim gibi mi?
Senin kol, senin gibi benim kolum acıdı.
Diyor ki arkadaşlar senin gibi benim de kolum acıdı. Öpebilir miyim?
Öpme öpme, sen öpün de toparlıyor.
Gel hadi hastaneye gidelim. Hadi gel. Kameraman da e, şey olsun o zaman. E,
Burası hastane.
doktor olsun. Ben de hemşire olayım.
Baba.
Değil ben, değil ben hemşireyim. O da şey kamer, kameraman da şey doktor. Doktor. Hadi sen şimdi buraya geç. Neyiniz var?
Ben ben oraya ben oranın orada bir yerde konum ayırdı.
Kolunuz mu acıdı? Şuraya uzanabilir misiniz? Bir dakika. Şimdi şöyle şöyle yastık koyayım. Buraya uzanın.
Tamam oraya oraya
Ay. Doktor hanım, doktor hanım.
Geldim.
Ee, bir Seyit Hanım var. Bunu e, herhalde böyle test yapacağız.
Ama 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 bana yine yapmayın.
Burası acımış.
Ama yine tokat atıyor.
Tamam, size iğne yapmayacağım. Oturun. Yayılın. Şimdi size biraz iğne yapmak zorundayız. Gözünüzü kapatın beyefendi. Cızzzz. Acıdı mı?
Adım adı. Şa, şi, ama şöyle bir adı katıldı.
Şimdi sizi ameliyata alacağız. Birazcık mı acıdı?
Aha bir adı katıldı.
Birazcık acımış.
Aşağıya bir adı katıldı.
Evet anladık.
Şöyle bir adı.
Sadece birazcık acımış. Şimdi sizi ameliyata alacağız.
Bu arada ben kamera.
Kolunuzu iyileştireceğiz. Ama önce size iğne yapıp sizi bayıltmamız gerekiyor.
Ama bak bana çok şık yapıyor.
Ne?
Bana da pantolon sıkıldı. Bana pantolon.
Evet, şu anda ne dediğini anlamıyorum.
<laughs> Ya da ses, sesi çoktu.
Arkadaşlar kamerada ben varım şu anda.
Ben gidiyorum.
Çok... Ne yaptın kamera? Arkadaşlar kamerayı böyle vurdu. Ama Seyit hadi gel, seni ameliyat yapmalıyız. Yapmasak mı? Seyit tamam, seni ameliyat yapmıyorum. Evet arkadaşlar benim e, şeyim bu kadardı. E, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.